Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Sihirli numara gösteriyoruz, değil mi? Yeni konuğum Tuana, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar, bu arada daha fazla daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bir, e, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu videolar zor çekiliyor. Şimdi size sihirli numarayı göstermeden önce bugün Türkiye'nin ilk uzaya giden ilk astronotu Alper Gezeravcı birazdan uzaya çıkmak üzere. Şimdi e, iyi uçuşlar diliyoruz. Gidecek, hazırlanıyor şu an. Şimdi biz, yani ben gösteriyorum. Şimdi Alper Gezeravcı'ya da ben ve hepimiz iyi uçuşlar dileyelim. İnşallah e, inşallah güzel bir şekilde sağlığı yerine gelir. Amin. Şimdi ben size sihirli numaramı göstereyim. İnşallah bu videoyu beğenen ve abone olan kişilere kişilerin inşallah beş tane iPhone'u, inşallah beş tane i, e, tableti, inşallah beş tane bilgisayar olur. Amin. Kanalıma abone olup e, beğenmeyi unutmayın. Bu videolar çok çekiliyor. Çok zor çekiliyor. Ben o zaman gösteriyorum, gidiyorum. Güle güle. Böyle. Hadi yapıyorum. Böyle. Şimdi sizlere şöyle gösteriyorum. Yaptım arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Güle güle. Alper Gezeravcı'ya da dua etmeyi unutmayalım. Hadi güle güle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.